Merhabalar. Daha önceden peyderpey çekimlerini yaptığım bahçe katı daireye geldik. Tadilat son aşamasına kadar geldi. Ufak tefek işleri kaldı. En son yerlerin laminat parkeleri döşendi. 8 mm bu laminat parkeler. Alttaki hazır olan parkenin üstüne döşendi. Dolayısıyla 8x2 gibi düşünebilirsiniz. Yerden soğuk alma olayı pek imkansız gibi gözüküyor. Duvarlar gördüğünüz gibi özel yalıtım malzemesiyle komple iç duvarlar kaplandı. Üzerine de iki kat boya yapıldı. Burası açık Amerikan salon kısmı. Mutfak dolapları ile ilgili şöyle çalışma yapılacak. Hemen kombinin yanında görünen şu aradaki ufak boşluğa diğer dolap takılacak. Şu an ustada ölçüsü verildi. Alttaki eksikler tamamlanacak. Çekmecelerin kapakları takılacak şeyleri, neden onun adı? Kulpları takılacak. Buranın işleri bitmiş olacak. Şimdi ben size diğer odaları göstereyim. Dediğim gibi burası açık Amerikan şeklinde salonu. Şu cephe, şu taraftan da göstereyim ben size şeklini görmeniz için. Burası da yatak odası bölümü. Şöyle şuradan göstereyim size. Görüyorsunuz. Tam kare, gayet kullanışlı bir yatak odası. Yine bütün iç duvarlar komple kaplama yapıldı. Herhangi bir yalıtımla ilgili problem olmaması için. Şöyle aşağıdan yukarısı net bir şekilde göstereyim. Banyoyu zaten biliyorsunuz. Daha önceden şey yapılmıştı. Banyo gene daha önceden çektim. Yine aynı banyo. Şimdi ben size buradan bahçe kısmını göstereyim. Buradan bahçeye çıkıyoruz. Tüm camlarda ferforje demir var. Ayrıyetten bahçe çıkışında da güvenlik demiri var. Burası bahçenin bir kısmı. Burası diğer kısmı. Bahçenin bu kısmını iki bahçeyi birbirinden ayıracak şekilde kalın duvar örüldü tuğladan ve üzerine onun da yalıtım malzemesi kondu. Komple şu kenarlara kilit taşı ve ön kısımlarına da oluk döşendi. Bahçe temizlendi. Bakın şurada şu orta kısımda burayı kullanacak kişinin hafta sonu keyfi ve normal zamanda dinlenebilmesi için şurada bir oturma alanı oluşturduk kilit taşlarından. Bakın görüyorsunuz.
Bu arada ikinci kat boya atılacak duvarlara. Bina ile uyumlu. Bu bina bu bahçe katıyla beraber toplamda 7 katlı. Kot farkından dolayı bu bahçe katı yana ve arkaya bakıyor. Dairemiz bu şekilde. Tekrar iç kısmı size dolaştırayım. Bütün videoların altına her zaman telefon numaramı bırakıyorum. Bu daire satılacak. Tüm detaylı bilgiler için benimle irtibata geçebilirsiniz. Şöyle son kez dolaşalım. Bu arada en arkadaki küçük odayı size söylemedim. Bir de bu en arkada ufak bir odamız var. Bununla 2+1 oluyor. İnce uzun bir koridoru var bu odanın. Şurada da bir çocuk alanı, çocuk odası gibi düşünüldü. Şöyle göstereyim size komple görebilmeniz için. Burası aslında 1+1 ayrı mutfaklıydı. Fakat biz o ayrı mutfak burada çok şekilsiz ve en köşede işlevsiz kalacağına buradaki mutfağı içeri taşıdık. Eksiklerini giderdik. Bütün diğer işler yapıldı. Buradan bir oda çıkartıldı ki 2+1 olarak insanlar kullanabilsin diye. Artık burası 1+1 kapalı mutfakken 2+1 açık Amerikan mutfaklı hale geldi. %99 iş bitti burada. Dediğim gibi ufak tefek şeyler kaldı. Bu arada mesela bakın şu aradaki bir boşluk da değerlendirilebilir. Gardırop yapılabilir, raf sistemi yapılabilir, ardiye olarak kullanılabilir. Şu an tabii inşaattan kalan malzemeler var. Burada yapacağımız tek şey mutfak tezgahı, dolaplarını ve o civarda kulplar, bunun gibi ufak tefek şeyler kaldı. Yani bir hafta sonra tamamen satışa hazır hale gelecek. Dairemiz bu şekilde. İyi günler dilerim.